Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cuma gününün değerini bilerek, Cuma gününün namazının kıymetini bilerek, erkenden camiye koşup gelen, mahallenin mescidine gelip de bekleyen aziz cemaat, muhterem müminler. Bugün <clears throat> yine bu mübarek saatte esnafımızdan, esnafımızdan anne ve babalarını unutmayıp, anne ve babalarını unutmayıp, seneyi devriyeleri deyip, halbuki <clears throat> her zaman hatırlanır da, işte senesiydi, günüydü, böyle günlerde dostlarla hatırlanır, dostlarıyla hatırlanır ölenler. Ölenlerin dostları, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, babanızı sevindirmek istiyorsanız ölen babanızı, evet, onun dostlarını ziyaret ediniz. Çünkü babanızı tanıyanların, onu sevenlerin, onun dostlarının yanına gittiğinizde onu konuşurlar. Allah rahmet eylesin derler, iyiydi derler. Şöyle şöyle yapıyorduk, şöyle güzel işlerimiz var derler. O hep onu anlatırlar. O da konuşuldukça, dünyada da böyledir bu. Siz benim güzelliklerimi veya biz, biz sizin güzelliklerinizi konuştukça arkanızdan başka yerlerde insanın hoşuna gider bu. Rahatlar. <clears throat> Bu nedenle ölenlerinizi sevindirmek için onların dostlarını bir araya getirin. Onları sevenleri bir araya getirin. Çünkü onlar onu konuşur. Allah rahmet eylesin der, dua ederler. İşte bu vesileyle, bu nedenle evlatları ki evlatları ki annelerini, babalarını hatırlamak ve hatırlatmak amacıyla bu mübarek saatte hem ikramları var hem de duaları. Evet, Kur'an'dan ayetler, sureler okuyacağız. Ölümü hatırlatan kaside ilahi okuyacağız. Mevlid'den dahi okuyacağız. Rabbim kabul eylesin. <clears throat> Kim bu kardeşlerimiz? Merhum Ömer Baldız. Evlatları tabii ki bunlar baba, babaları, annesi de rahmet eylesin, ruhları için El Fatiha.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebarekellezî biyedihil mulku ve huve alâ kulli şeyin kadîr. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Ve huvel azizul gafur. Ellezî halaka seb'a semâvâtin tıbâkâ. Mâ terâ fî halqir rahmâni min tefâvut. Farci'il basara hel terâ min futur. Thumma irci'il basara kerrateyni yenqalib ileykel basaru khasi'an ve huve hasir. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ.
وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ. وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. صدق الله العظيم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، هو الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، هو الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر،
لا إله إلا الله، الله أكبر،
الله أكبر، ولله الحمد.